Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Trakyalı T V'ye arkadaşlar aşağıda gör, hani düştüm görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ve sizlerle komik ve eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Biliyoruz ki hepimiz evde canımız sıkılıyor, abur cubur istiyor canımız, ne bileyim böyle bir fıtır fıtır bir şeyler istiyor. O yüzden ben de düşündüm ki patlamış mısır yapalım, neden olmasın dedim. Ve sizlerle eğlenceli olmak adına patlamış mısırla bakalım. İnanın bana ilk defa yapıyorum. Bu yüzden sizden güzel bir like bekliyorum ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdi dostlar, öncelikle malzemelerimizi gösterelim. Şimdi ilk olarak malzemelerimiz bir adet tencere, bir bardak veya bir yarım dolu. Sizin ne kadar yiyeceğinize bağlı ama en uygun bir yarım veya bir bardak uygun olarak olmasını tavsiye ederim. Ondan sonraki malzememiz sıvı yağ ve son olarak da bir adet de tuz. Tabii ek olarak ekleyeceğimizde bir adet kaşığımız olacak. Uzun veya kısa fark etmez. Yani bunu pişirirken ara sıra karıştıracağız. Ondan sonra mısır pişmeye başladığı sırada kapağı kapattıktan sonra arada bir karıştıracağız. Böyle sallatacağız. Yani aşağı yukarı yirmi dakikalığımız bir mısır olacak. Şimdi ilk olarak gerçekten ilk defa deniyorum. Ailemin de hiç haberi yok. Hiçbir şey yok. Hep merak etmişimdir. Ee, tabii annelerimiz yapıyor. Ee, ben annemi izlerken de hani görüyorum çok basit yapıyor ama ben tehlikeli olacağını düşündüm. İnanın bana, eğer tehlikeli olacağınızı düşünüyorsanız inanın e, size tavsiye etmem. Ama bilenler varsa, hani aşçılıkla ilgili bilenler varsa e, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza, e, kuzenlerinize yapabilirsiniz. Eğlenceli olacaktır. Sevgililerinize de yani. <laughs> Malum bende yok ama neyse. Bir yemek kaşığı kadar bir yağ dökmemiz gerekiyor. Çok garip dökülüyor lan. <laughs> Evet, yağımızı döktük. Ateşimizi yaktık. Şimdi tencereyi ısıtma zamanımız geldi. Ve hemen hızlı bir şekilde dökelim bunları ve hemen karıştırmaya başlayalım. Karıştırdığımız an biraz sonra mısırlar havaya uçacak ve pıt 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 yapmaya başlayacak birkaç saniye sonra. İlk defa deniyorum dostlar. İnşallah kötü bir şey olmaz yani.
Yavaştan bir tut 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 yapmaya başlayacak. Biliyorum şu anda e, hemen tuz koymadım. Ben pişirdikten koymayı tercih ediyorum tuzu. Çünkü e, tuz biliyoruz ki e, zararlı olduğundan dolayı fazla tuz eklememenizi tavsiye ederim. Yeterli bir miktar tuz, tuz atmanızı tavsiye ederim yani. Şimdi, şimdi açmak yerine ilk önce karıştırdık, döktük, karıştırdık. Şimdi biraz sonra pıt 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 sesler gelecek zaten. Hafif bir şöyle bir karış şey yaptık, sallattık. Pıt diye bir ses duydum. Şimdi ben biraz fazla koydum sanırım. Bayağı uçacak yani. <laughs> Ya, evet, başlıyor. Oo, oo. Şimdi benim e, iç, iç, iç camda bir kapağım olsaydı size, sizlere de gösterirdim. Lakin kapağı, oo. Arada bir kapağı şöyle bastırın. Tencerenin kapağı bayağı bir güçlü vuruyor. Şu anda duyuyorsunuz, fışkırmaya başladı. Oo. Oy. Efsane vuruyor. Bilerek böyle yapıyorum güvenlik adına. Çünkü dostlar mutlaka arada bir böyle bastırın. Güçlü vuruyor. Gerçekten güçlü vuruyor. Ve ilk defa mısır yapıyorum. Efsane vuruyor. Oy. Sıcaklamaya başladı gerçekten. Yapıyor. Şimdi dostlar, pıt pıt bittiği zaman arada bir karıştıracaksınız. Hemen karıştırırsanız kapağın e, sıkıntı yaratma durumu olabilir. Yani açık verme konusu patla. Tamam, karıştırdık. Ya aşağı yukarı e, şöyle söyleyeyim, on beş dakika yirmi dakika e, pişme süresi var. Bu mısırın olması yani.
Gerçekten ilk deneyim yapmasında e, merak ediyorum. Güzel olacak mı olmayacak mı? Çünkü e, ilk defa yaptığımdan dolayı şimdi açsam <laughs> puh. Bir durdu sanki. Oldu mu acaba? Emin değilim. İki dakika daha bekleyelim. Ne olur ne olmaz. Bir karıştıralım. Üç veya dördüncü kez karıştırıyorum galiba. İlk defa böyle enteresan, tuhaf bir video yapıyorum biliyorum. Ama eğlenceli olsun. Şimdi kapatalım. Biraz bir koku aldım. İnşallah yanmamıştır. <laughs> Şimdi İnşallah güzel olmuştur ya. Çok merak ediyorum. İnşallah yanmamıştır. Biraz yanık kokular alıyorum çünkü. Oğlum var ya, patlamasından şey diskini kapattığıma eminim. Okey. Açıyorum abi. Bismillahirrahmanirrahim. Oş. Oy. Gençler, efsane oldu. Tam bir tencere yani. Tam bir tencere mısır yaptık. Uf, efsane görünüyor. Ay inşallah altı yanmamıştır ha. Şimdi büyük bir tencere şey alayım, tepsi alayım. Yani büyük tepsi dediğim şu kadar bir şey olabilir. En ideal. Tuzu ekleyeceğim. Önce buraya dökeyim, ondan sonra. Of, oy. Oy oy oy. Dostlar, biraz bir kısmı yanmış. Olanların gözü. Bak bir, kıs bir kısmı yanmış. En azından ilk deneme olarak bir şeyi becermiş olduk. Baksanıza, oy dostlar, bir kısmı yanmış. Ben ona dikkat etmedim. Malum e, fazla tecrübem olmadığı için. Şimdi yanıkları yemek pek fazla iyi değil. Hani zarar verebilir sizlere. O yüzden yan, eğer ilk defa deniyorsanız yanık yapma durumu olursa yanık olmayanları dökün, yanık olanları çöpe atın. Yani bir süreyle soğuduktan sonra. Ben ilk defa yaptığım için böyle yaşamam gayet <laughs> normal. İlk defa böyle bir şey yaptığımdan <laughs> dolayı en azından kötü bir şey olmadı. Ben buna şükrediyorum. Şimdi hepsini temizleri koydum. Şöyle göstereyim sizlere.
Ya şöyle şu güzelliğine bakar mısınız dostlar? Şimdi istediğiniz kadar aileniz, dostlarınız, eşiniz, e, sevgilileriniz, kuzenleriniz kim varsa böyle bir kut-, şeye, bir tepsi içinde dağıtıp rahat rahat film izleyebilirsiniz, YouTube izleyebilirsiniz, YouTube'dan benim, benim kanalımı da izleyebilirsiniz yani. Gerçekten güzel oldu ve tuzu ekliyorum. Normalde Nusret gibi yapacaktım ama çok abartmaya gerek yok. Normal ekliyorum. Çok değişik bir konsept oldu benim için. Güzel bir e, deneyim oldu aslında. Biliyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videolar böyle komik, eğlenceli fikirleriniz varsa yorumlarınıza da yaz-, yazabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben eğlendim. Pekala. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ulan ya Allah'tan yanmadı hepsi var ya. Yoksa yani. Neyse ki ilk denemede bir şey olmadı. Neyse ben bunları bir halledeyim. Lan! Bakıyor mu lan orada? Kapat onu.